Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Arduino'da üçüncü dersimiz olan L D R kullanımı yapacağız. L D R e, asıl ismi foto direnç ışık e, sensör olarak, mesela hemen otomatik olan lambalarda kullanılan bir parçadır. Şimdi hemen e, o zaman projemize geçelim. Ben kod ve devre şemasını açıklama kısmına linkini koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Hemen başlayalım o zaman. İlk önce hemen L D R'mizi koyuyoruz. Sonra şuraya bir tane direnç çekiyoruz. Tamam. Sonra şuraya artı bacağı yapacağım ben. Bunu da Arduino'da beş volta bağlayacağız. Tamam. Sonra şu, şuradaki bacağımız da eksi oluyor tabii ki. Bunu da toprak hattı yani G N D'ye bağlıyoruz. Sonra şurada orta bir bacak kalıyor. Bu bacağı da e, ben A, analog giriş A sıfır A sıfıra bağlayacağım. E, devre şemamız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi hemen kod, kodu, kod kısmına geçelim. Arkadaşlar kod kısmına geçersek şöyle gösterdiğim gibi kodumuz bu kadar kısa. Şimdi hemen aktarma kısmına geçersek şimdi aktarılıyor ve aktarıldı. Daha doğrusu aktarılmadı. Biraz bekleteceğim. Kod aktarılınca size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, kodumuz aktarıldı. Şimdi hemen e, şuradan seri port ekranını açalım. Hemen şuradan açalım ekranımızı. Bekleyin. Açtık ekranı. Gördüğünüz gibi burada ekranımız açıldı. Burada şu anda e, ışık değeri. Hemen şöyle elimizi kapatınca ışık değeri sıfır oluyor. Ama e, elimizi açınca gördüğünüz gibi ışık değeri artıyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Videoyu da birazcık like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.